Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Beyler de seyredecek videoyu biliyorum. Sohbeti seviyorsunuz, ben de çok seviyorum. Bugün çok mutluyum. Çok uzaklardan bir misafirim var. Didem geldi İsviçre'den. Belki bilenleriniz vardır. Benim kayınvalidemden dolayı İsviçre vatandaşıyım da ben aynı zamanda. Yani uğramıyorum, gitmiyorum bile.
Hı hı.
Ama memleketlim gelmişti.
<laughs> Evet.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok mutlu oldum. Vallahi bir Türk kadının Türkiye'den çok uzak yerlerde başarılı olması falan bana her zaman bir ağlayasım falan geliyor. Yani ben çok acayip bayrakçı bir insanım.
Canım. Hı hı.
Didem'in anlatacağı şeylere kulak verin. Hani hep size anlatıyorum ya. İşte ekolojik dengemiz, temiz ürün kullanmak, temiz ürün tüketmek, temiz ürün sürmek falan bunların bedenimize yaptığı hani kötülükleri anlatmaya çalışıyorum ama yani hepimiz yine aynı döngünün içerisinde dönüp duruyoruz.
Evet.
Şimdi üstümdeki şu elbiseyi, bak düğmeleri mesela Hindistan cevizi kabuğundan falan yapan, üreten, diken, pazarlayan ve İsviçre'de bunları sitesinde de var ama başka yerlere satıyorum bilmiyorum.
Ama evet. Hı hı.
Didem. Ne olur size bir anlatsın hikayesini. Gerçi senin eşten yana da şansın olduğu için benim yok. Yani eşin seni hep aslanım benim, koçum benim, hadi bakayım.
Evet, destekliyor.
Ha.
Evet.
Onu yaptı bu kadın gücü daha rahat buluyor.
Evet, tabii çevre çok önemli.
Ne yaptın, ne ettin, bunu nasıl kurdun?
Canım, çok teşekkürler.
Adını da söyle, aşağıya da yazarım şimdi ben.
Tamam.
Belki yurt dışında izleyenler vardır, görsünler Türk kızları neler yapıyor.
Süper. O mutluluk bana ait. Seninle beraber böyle bir şey yapmak yani rüya gibi bir şey şu anda.
Ay teşekkür ederim, sağ ol.
Yani kendimi hani ön plana koymak istemem senin yanında.
Estağfurullah.
Çok güzel bir fırsat denk geldi. Hem tanıma hem tanışma.
Ha.
Hem de bu vesileyle işte Xquisit şeyini gömlek elbisesi diyeyim buna.
Hı. Şimdi ben boydan çekilmiş koyarım yana şimdi.
Senin üstünde sergileme fırsatım oldu.
Bu üstümdeki efendim elbise burada kalkıp göstermeyeyim. İkinci video olarak yana koyarım.
Canım. Benim için çok büyük mutluluk. İlk önce onu söylemek isterim.
Ay teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Ben evet ne yapıyorum? Didem Ray Latour ismim. Buradan tekstil mühendisi olarak 25 sene önce İsviçre'ye gittim. Almanca bilmeden Zürih'e.
Oh benim kız kardeşim gibi.
<laughs> Aynen evet. Tanıdık şeyler.
Gelin, gelin gittik. <laughs>
<laughs> Dil falan derken tabii ben orada Robinson Crusoe gibi böyle tek başıma yaşamak istemediğim için Almanca öğrendim. Ondan sonra çocuklarımı kendim yetiştirmek istediğim için belirli bir zaman onlarla beraber vakit geçirdim. Ondan sonra kapı kapıyı açtı derken kendi firmamı kurdum 6 sene önce. Kendi markamı Xquisit, E'siz yazılıyor, Xquisit ile.
Bayağı ilgi görüyor.
Aman aman.
Çok, evet.
Tahtalara vurayım.
<laughs>
Ama şimdi özelliğini de anlat. Yani şu eko olması, koleksiyonun şeylerini, çünkü yani pamuk var, pamuklu var.
Koleksiyonun, evet doğru. Evet, tabii ki.
İşte viskos var, pamuğun cinsleri var, bilmem sen düğmeye kadar vücut elektriğini etkilemeyecek şeyler.
Evet, düğmeye kadar. Yani şu anda senin üstündeki elbiseyi mesela atıyorum kullanmadığın zaman birisine verdin, hani o da kullandı falan derken hani artık kullanılmayacak hale geldiğinde bahçeye göm, hiçbir şey kalmıyor.
Hı.
Sentetik yok.
Dünyaya zarar vermeden şık olmak.
Aynen.
<laughs>
Ben şuna inanıyorum, hani bir şey giymek için sentetiğe ihtiyacımız yok. Sentetiğe araba lastiğinde ihtiyacımız var. <laughs> Plastiğe.
Ya papuçla da ihtiyaç var ama o da vücut elektriğini.
Veya kauçuk, evet kauçuktan yapılabilir.
Ha, papuç.
Yani plastiğin veya petrolün, hani petrolden, elastan falan petrolden geliyor.
Hı.
Bunları aslında başka bir şeyde kullanabiliriz. Hani devamlı yıkayıp mikroplastik olarak suya vermeden kullanabileceğimiz yerler var.
Hı.
Bana göre bir kıyafetin içinde sentetiğe ihtiyacımız yok. Zaten hani şunu düşünelim. Xquisite'de evet dediğin gibi evet öyle bütün her şey sadece düğme, işte kumaş düğme değil.
İplik miplik değil.
İplik, dikiş ipliği de pamukludan. Ona göre konfeksiyon çok alışık değiller. <laughs> Artık beni tanıdılar.
Üretimi İsviçre'de yapıyorsun ama değil mi? Yani orada atölye.
İsviçre, Portekiz, Türkiye. Yani hepsi Avrupa ayağında.
Ha, üçlü şey.
Tamamen şey nereden geliyorsa. Mesela organik pamuğu Türkiye'den alıyorum. Ya Portekiz'de üretiliyor ya da Türkiye'de üretiliyor.
Hı.
Düğme de mesela İstanbul'dan falan. Hani hepsi bir yerden gelip dikiliyor. İsviçre'de mesela şu anda yeni yün koleksiyonunu yaptık. Çok beğenildi.
Hı.
Avusturya'dan yün geldi. İsviçre'de kendi atölyemizde diktik.
Beyaz bir manto vardı mesela, mantomsu böyle eski Audrey Hepburn'un şeylerine benziyor. Mesela o da çok hoşuma gitti ama o kadar çok manto cinsi şeyim var ki evde, dedim ki Ayşe bak ben israfa çok karşı olan bir insanım.
Evet, evet şeyli bez. Aha.
Yani hep anlattığım da odur. Lütfen 30 tane ruj almayın diyorum.
Yani kullanılacak bir tane şey var zaten.
Çünkü nasılsa bir tane, yani Jennifer Lopez bile olsan her gün 30 kere ruj bile sürsen o ruj bitmeyecek ömrünün sonuna kadar, atacaksın filan.
Hı hı. Ama evet, ama bir böyle kullanım şeyi başladı.
İsrafa kaçmamak için evet.
Yani evet minimalistik yaşamlar çok artıyor.
Hı.
Ama Daha az şey kullanayım açısından bir yol olsa bile birçok kişi ha hani bir çeşit olsun falan tarafını bırakamadık. Bence bunu kamçılayan şeydi, sentetik ürünlerdi.
Değil mi? Kolay.
Kumaşa sentetik girince ürünün fiyatını çok tabii düşürdü. Bu iki yok ne zamandı? Tabii 2000 senesinde falan olabilir. 2000 senesinde çok arttı. Öyle olunca herkes bir sürü şey aldı.
Tabii pamuktan vazgeçtik.
Ha, gardırobunda bir sürü şey olunca hani ucuz almaya ve çok şey olmaya başladı. Şimdi onu kırmaya çalışıyoruz. Yani şey olarak, toplum olarak.
Geri dönüyoruz.
Evet, evet.
Mağaraya tekrar geri dönüyoruz.
Öyle de olması lazım. Gerek yok zaten. Xquisite'de hani aklınıza gelebilecek her çok güzel ürünler var. Organik pamuk, keten mesela.
Bereler, atkılar filan öyle şeyler de vardı. Gerçi çok fazla seçenek yok.
Evet, yün var.
Yani mesela düz elbiseler var.
Zamansız elbiseler var.
Şişko'da, şişko'da zayıf da olsan, çöp gibi de olsan, pörtlemiş de olsa <laughs> yağları falan dümdüz bir elbise, üstüne bir küçük atkı, şalla mükemmel şıklık yakalayabiliriz.
Hı hı. Evet.
Ben onu gördüğümde ilk şoka girmiştim biliyor musun?
Hı hı.
Çünkü kız kardeşim Neşenur Almanya'da ya, onlar daha samimiler, daha çok görüşüyorlar Didem'le. İlk sayfaya girdiğimde dedim ki hani şey bekliyor insan sanki böyle. Yeni moda bir şey, croplar, işte altına yırtmaçlı şortlar falan.
Hı hı. Hı hı.
Hayır, gayet net, her zaman giyilebilecek zamansız şeyler vardı.
Hı hı. Evet.
Bu da öyle, bu da zamansız bir şey.
Ama evet bunu her zaman giyebilirsin ve her zaman modern. Kombine de edebilirsin. Mesela ben ilkbahar ve sonbaharda trench coat olarak hani biraz önce de sen dedin ya açık da giyebilirim dedin.
Ha, evet, düğmeleri aşağı kadar, içine şort crop giyilebilir.
Aynı şeyi ben de yapıyorum. Evet. Mesela serin bir şeyde böyle içine ince bir şalla mesela trench coat olarak alabilirsin. Hani şık, sade ve şık öyle diyeyim.
Evet, evet. Bir de bak orada çok kırmızı çıkıyor.
Şey çünkü
Neden bilmiyorum.
evet orada biraz fuşya kırmızısı çıkmış ama bordo.
Muhtemelen ışıktan dolayı bordo aslında üstündeki çok güzel bir bordo ve kumaşı da böyle sanki minik minik fitilli kadife gibi çok şey.
Hı hı. Evet. Kort kumaşı.
Ne deniyor buna?
Kort.
Kort.
Hı hı.
Hmm.
Ama kadife evet ince fitilli kadife.
Ya insan vücudundaki elektrik için de çok önemi var değil mi? Yani bu.
Onu söyleyecektim evet.
Heh, onu bir anlatsana bize tekstilci olarak.
Şey çünkü yani biz onun farkında değiliz. Bebekler biliyorlar bunu. Cildimiz hava alabilen ve nefes alan bir organ.
Nefes alan bir organ yani.
Hissediyoruz. Yani bir elinize mesela atıyorum pamuklu bir şeyi dokunun, öbür elinize böyle sentetik bir şeyi onu hemen hissedersiniz bakmasanız bile.
Hmm.
Ve rahatsız oluyorsun. Yani kim ister ki streç folyo ile böyle dışarı çıkalım, değil mi? <laughs> Ya, hava alamazsın ki öyle bir şeyde. Mümkün değil.
Yakında ondan da elbise yaparlar merak etme yani.
Ya var işte şey yağmurluklar.
Aa doğru.
Yağmurluklar böyle.
Çöp poşetinden yağmurluk.
<laughs> Onu da tabii sürdürülebilir olarak malzemelerden çıkardılar. Benim tarafım evet işte cilt dostu ama bir taraftan üretim ayağını da unutmamak lazım. Üretirken de çevre dostu şey
Ne yapmak gerekiyor? Ha, onu ben nerede duymuştum? Galiba bir yerde okudum. Mesela kot pantolonlar üretilirken o hani bilmem kaç ton su harcanıyormuş.
olabilir. Kot inanılmaz kötü bir sektör. Ya ya.
Bir kota atmayayım şimdi 4 ton mu ne? Şey beyazlatmak işte inceltmek bilmem ne için su falan diye bir şey okumuştum.
Yani çok fazla su isteyen bir şey.
Yuh dedim kendi kendime.
Bir de bu taşlama, ağırlama, işte cins şeylerin, denimlerin onlar çok çevreyi bayağı kötü etkileyen.
Ay yazık ya. Ha, beyazlatmak için.
Yani denim konusu kot,
Kimyasal kullanıldığı için mi acaba? Onun için mi?
evet tamamen kimyasallı. Üzerindeki şey mesela evet bordo herhangi bir çiçekten <laughs> almadık o şeyi, rengi.
Hı.
Ama GOTS ve Ökotex sertifikası var. Ökotex'in de 100 sertifikası. O bebekler için mesela.
Ha, kozmetikteki gibi aynen.
Kimyasal ama olabilir.
Evet.
Evet, çok bilgim yok ama bazı kimyasalları kullanmak zorundasın ama çevre dostu.
Tabii ki. Sabitlemek için.
Evet, çevre dostu kimyasallar.
Koz, aynen kozmetikte de öyle. Yani senin her zaman önünde 2-3 seçenek vardır.
Hı.
Ben 5 liraya da serum imal edebilirim. 105 liraya da 2000 5000 liraya da.
Aynen doğru. Ya,
Veyahut da bir ruj kullandığın organik ya da inorganik boyalara göre de şey fiyat alabilir.
evet.
Artı bir de üreten insanın vicdanlı olup olmamasına bağlı olarak bunların doğada yok olması ya da olmaması. Gerçi o tüketici onu görmüyor diye düşünüyoruz ama yeni nesil biraz çatlak, bizden daha iyi.
Hı hı.
Onlar önemsiyorlar böyle şeyleri.
Yani hem de ama şimdi ben tabii üretici ayağından geliyorum tekstil mühendisi olarak ve tekstil terbiye mühendisiyim aslında. Yani şey <laughs> terbiye ediyorum.
Duyuyor musun tekstil?
Kimya ağırlıklı. Hani dokuma, terbiye, konfeksiyon diyoruz biz.
Hmm.
Ben aslında kumaş üretiminden geliyorum. Hani o kimyasalların çok inanılmaz eriyorum ben böyle fuarlara.
Ay çok zevkli bir şey ya.
Münih'teydim buraya gelmeden önce, İstanbul'a gelmeden önce kumaş fuarı.
Ha.
Ben böyle dokundukça tabii güzel bir kumaşsa böyle eriyorum falan, bundan neler yapılabilir ben hayali içerisindeyim. Zamanla şeyi de öğrendim. Benim aslında böyle moda tasarımı bilmiyorum ben. Moda tasarımı okumadım.
Sen işin bilim tarafına bakmışsın hep.
Design okumadım.
Yani.
Ama hani çizimim iyidir. Ben artık kendi koleksiyonumu yapıyorum. Daha önce modacılarla çalıştım.
Sitedeki şeyler senin çizdiklerin mi?
Hepsi benim.
Ha.
Hepsi benim artık.
Zamansız doğru.
Evet. Sürdürülebilir modanın öyle olduğuna inanıyorum ben Ayşenur.
Evet.
Şey yapamazsın, trend yapamazsın.
Başka türlü baş edemezsin ki. Baş edemezsin.
Yani uymaz ki zaten. Bir taraftan sürdürülebilir moda, organik pamuktan yapacaksın. Bir taraftan en moda şeyleri. Onu 6 ay içerisinde satman lazım senin.
Tabii tabii.
Yani biz bir mesela atıyorum, tabii ki finansiyel yönden ben bu koleksiyonu bu sene satarsam süper. Ama satmazsam inan bana benim için o kadar kötü değil. Çünkü ben bunu gelecek sene de satabilirim.
Seneye de bu zamansız. Bravo, bravo, aynen.
Evet. Onun için renklere de işte hani her zaman modern olabilecek renkleri seçmeye çalışıyoruz. Onun için
Kaç kişi çalışıyor sizin ekipte?
küçük bir ekibiz ama çok büyük işler yapıyoruz.
Hangi şehirde İsviçre'de?
Zürih'teyiz.
Zürih'tesiniz.
Online olarak satıyoruz. Önceden 6 mağazada koleksiyonlarımız vardı. Bu pandemi nedeniyle bayağı.
Ha, köşeleri oluyor ya, çok güzel. Bilmem ne markasının köşesi, büyük bir AVM.
Evet. Evet, bizim mağazacılık tarafımız yok.
Ha.
Onu da istemiyorum. Çünkü o bambaşka bir şey. Hani ben koleksiyonumu vereyim istiyorum. Bir yerde satılsın istiyorum.
Hmm.
O taraf daha iyiydi benim için. Ama şimdi pandemiden sonra da biraz tabii azaldı. Bir sürü mağazalar da hani
Kapanmıştır herhalde, değil mi?
kapananlar çok oldu, tekrar yeni açılanlar oldu falan. Hani o inanılmaz lojistiğe de açık olman gerekiyor.
Hmm.
O da çok bizim için şey değildi.
Zor iş zor.
Online şu anda.
Evet, artık dünya online olmuş ya, Allah'ını seversen.
Online olunca
Gümrük ne kadar biniyor onu bilmiyorum.
bir de
Şimdi ısmarlasam fazla değil mi?
çok fazla. Transport ve de şey nakliye inanılmaz pahalı.
Giden biri varsa arkadaşınız, onlara ısmarlayacaksınız.
<laughs>
Onlar gidip alıp gelecekler. Otele yollarlar herhalde, İsviçre'de ne olacak?
Yani evet, yollanır.
Ay keşke Türkiye'de de olsa.
Türkiye'de baktım hani İstanbul'a geldikçe görüyorum da
Belki Boyner falan gibi bir yerde bir köşen olabilir. Corner diye böyle hani yapıyorlar ya.
ha benim açımdan ben de hemen böyle etrafı düşünüyorum hani sürdürülebilir moda ne olabilir diye.
Evet. Yani Boyner'de bir köşe olabilir.
Evet, Türkiye'de de çok iyi olabilir.
Mesela ben Camellia diye bir Avustralyalı aborjin motiflerini işleyen bir kadının sapığıyım.
Hı hı. Ya,
Yani herkesin bir modacı sapığı vardır. Ben de o kadına hastayım.
ne güzel.
Kadın aborjinlerin doğadan aldıkları işte motifleri filan sırf ipek üzerine işliyor.
Hmm.
Ondan seri yapıyor. Artık iç çamaşırından, çorabından, ayakkabından, çantandan şeyine kadar aynı motiften yapıyor. Yani sen soyundukça aynı motif çıkıyor içinden.
Ya.
<laughs> Çok komik. Mantonla elbisen aynı, çorabın aynı şey. Ha istersen kombin yaparsın.
Upcycling gibi bir şey değil mi?
Ha ama muhteşem koleksiyonları var.
İşte bir yaratıcılık oluyor.
Ha, bu kadın yani ben tesadüfen keşfettim de. Hayatımda zaten bir tane elbisesini aldım. İşte 3 maaş mı ne vermiştim. Bir daha da hayatta alamam. Yani saf ipek benim neyime diyorsun. İpek dünyanın en güzel şeyi. Tenle uyumu olan, içerisinde protein de var zaten.
Çok.
Vücutta onu hissetmek çok acayip ipek yani.
Hı hı.
Kendi derinle özdeş örtü diyeyim.
Hı hı.
Ama
İkinci deri diyoruz biz öyle bir şey. İpek yok ama başka bir şey var. Onu söyleyeceğim sonra.
ha, yani mesela bu kadının Türkiye'de bir tek Boyner'de galiba bulmuştum 2-3 şeyin.
İkinci deri diyoruz biz de. Hı hı.
Ama dediğin gibi hangi modelden kaç beden yollayacaksın oraya ki yani? Sadece minnak bir corner yani böyle köşe.
Yani evet bu tür bir şey ay, şimdiye kadar aramadım ama evet olabilir, iyi bir fikir.
Hı.
Şeyler gerçi hani çok daha yeni bir firmayız aslında. Yani 6 senelik bir marka.
Ya yeni dediğin 6 sene de iyi yani.
Ama oturdu tabii ki oturdu.
Oturmuştur artık.
Oturmasını da şuradan anlıyorum. Şeyler geliyor artık, sorular geliyor magazin dergilerinden, moda magazin dergi.
Ha iyi ama dili.
Evet.
Anneannem yaptığı bir dilimi ısırıp tahtaya vurayım.
<laughs> Ha diyorum, hay sanki ben bulunamazmışım gibi. Nereden bulmuşlar bizi falan. Halbuki yani İsviçre zaten küçücük bir yer. Hoşuma da gidiyor. Demek ki diyorum bir şey beğeniliyor ya vizyonumuz beğeniliyordur ya hani koleksiyon beğeniliyordur.
Evet güzel. Aklıma ne geldi?
Hı.
İsviçre'de sokak kedisi ya da köpeği görebiliyor musun? Yok değil mi?
Hayır, yasak. Yok.
Hep barınaklarda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hayır çünkü şey dedim. Ya bu kadar çevreye ve yaşadığı dünyaya borçlu doğan insanlara madem bu kadar artık tanınıyor da güzel bir şey.
Hı hı. Ya.
Hani her satışta mesela koyuyorlar bazı duyarlı firmalar oraya.
Sağ ol. Hı hı.
Bizden satın aldığınız her ürünün %1'ini biz barınaktaki hayvanlara yemek olarak yolluyoruz diyorlar mesela bazıları var.
Hı hı. Hı. Evet, doğru o kampanyalar var.
Ya da size ambalaj vermiyoruz, ambalaja koymuyoruz. Oradan ettiğimiz tasarrufu işte biz atacağım şimdi bilmem ne yunuslarını kollama ekibine yolluyoruz falan gibi şeyler insanlara hani ben bak plastiksiz bir şey aldım.
Hı hı. Ya. Hı hı.
Hem kendim için iyi bir şey yaptım hem dünya için iyi bir şey yaptım ama bunları yaparken de birine de hayrım dokundu.
Hı hı.
Dünyanın ucunda hiç elimin dokunmayacağı bir yunusun anasız babasız büyümemesine katkıda bulundum diye.
Hı hı. Evet.
Çünkü korkunç bir şey de var artık yani kirlenmiş deniz sorunu ve ağır metal dip balıkları problemi.
Çok. Okyanusun bilmem kaç yüz metre altında artık plastik var. Yani o aşamaya getirdik ne yazık ki.
Ay sana ne anlatacağım?
<laughs>
Biz Neşe Durlar'la mı gitmiştik tabii. Çok yıllar önce ben Milliyet'te köşe yazarken falan şeyden bahsediyordum hep. Türkiye'de turizm ne kadar pahalı, ne kadar pahalı diye falan.
Hı hı.
Meğer ki şimdikini görmemişim daha o zamanlar. Kız kardeşim dedi ki dur dedi ben Almanya'dan rezervasyon yapayım Mallorca adasına. Oğlum, annem, ben, kız kardeşim.
Süper.
Biz buradan uçakla oraya gittik. Neşe Dur oraya geldi. 3 hafta tatil yaptık, döndük.
Hı hı.
Türkiye'de yapacağımızın işte üçte biri fiyatına filan bilmem ne. Orada 6 cam teknelerle denizde şey yapıyorsun işte Mallorca adası ya düşün artık yani.
Ya doğru.
Allah teknenin dibine bir bakıyorum çocuk bezi, karpuz kabuğu, kola tenekesi filan.
Ay ciddi mi?
Kaptana dedim ki ya siz dedim manyaksınız niye dedim cam yaptınız teknenin altını. Ben bütün çocuğun boklu bezlerini, <laughs> tenekeleri görüyorum aşağı.
Ay evet yani inanılmaz işler acısı.
Mallorca adasının dibi, dibi korkunç çöktü.
Ya ya.
Ve bu anlattığım 20 yıl önce falan yani. Korkunç.
Şimdi daha da kötü.
Daha beterdir.
Ben çok böyle çevre belgesellerini izlerim. Yani ben hep böyleydim zaten. <laughs> Yani çevreci.
Ama belli, aldığın yoldan belli yani.
<laughs> Ama araştırdıkça evet daha da böyle hani şey vardır ya böyle okudukça aslında insan hiçbir şey bilmediğini hisseder ya öyle bir şey.
Evet.
Araştırdıkça çevreye aslında çevre için daha fazla yapılabilecek şeyleri fark ediyorum. Aynen öyle yani daha da kötü.
Çöp içinde dünya.
20 senedir daha da kötü ve çok hızla gidiyor. Mesela geçen haftaydı galiba buzulların ne kadar hızlı eridiğiyle ilgili bir araştırma belgesel.
Ama ben doğduğumdan beri onu söylüyorlar Sümerlerden beri yani. Buzul eriyor, buzul eriyor, buzul eriyor.
<laughs> Evet, eriyor.
<laughs> Eriyor da yani ne yapayım abi?
Eriyor ama şimdi artık inanılmaz çok hızlı eriyor.
Hızlandı değil mi? İşte bu karbon filan hikayesi var ya, dünyayı ısıtıyorlar. İnekler işte pırt yapıyormuş, onların gazı dünyayı bir artık cılkını çıkardılar iş.
Karbon ayak izi de var.
Bunun başka bir şeyi olmalı. Yani iki ülkenin saygılı yaşayıp diğerlerinin saygısızlığa devam etmesiyle, mesela Trump dedi ya ben bilmem neden çıkıyorum.
Hı hı.
Çıkamazsın abi.
Hmm. Yani
Bu dünya yüzünde yaşıyorsan herkes ortak hareket ederse belki bu kirlenme hızını düşürebilirsin.
ama zorluk işte şey bir çatı organizasyonumuz yok ya. Herkes böyle kendi bir şeyler yapıyor.
Yok. Bölük pörçük. Greenpeace var.
Bir çatı ama onlar şey gibi böyle hani NGO gibi şey değiller. Hani sadece mesela WWF gibi
Yani
şey yapabiliyorlar. Hani
itici güçler sadece.
kar etmeden hani bir vakıf gibi kar elde etmeden kendini çevirebilen bir firma olarak çatı organizasyon değiller.
Ha anladım. Yaptırım gücü yok diyorsun. Hı,
Hani ülkelerin arasında böyle çevreyi koruyan bir çatı organizasyonu olması lazım bence.
anladım. İşte ülkeler arası Birleşmiş Milletler falan, artık birleşmemiş milletler, her şey birbirine girmiş. Bazen diyorum ki dünyaya ya çok geç geldim ya çok erken geldim.
Ama
Yani tam yaşanmaması gereken dönemi mi yaşıyorum nedir anlamadım ki. Yani birilerinin kirlettiklerini sürekli temizlemeye çalışıyorsun. Kötülük yapanları sürekli iyiye çekmeye çalışıyorsun. Dün konuştuk ya, 70'leri özlüyorum ben ya.
ama evet.
70'leri özlüyorum.
Yani bu gelişim çok fazla.
Oğlum 80'leri özlüyor, 90'ları.
Şimdi hani medya çağındayız. Teknoloji tabii inanılmaz büyük bir
Atık şeyi bir de o.
şeyde gelişti. O gelişim çok hızlı oldu. Ama bence zaten her nesil iki neslin arasında sıkışmış bir nesil.
Evet evet.
Biz sadece yaşadıklarımızı görüyoruz ama onu düşünürsem bizim annelerimiz, babalarımızın nesli daha da zor bir nesildi savaş zamanında. Savaş içerisinde büyümemelerine rağmen o zorlukta büyüyen insanlardı.
Bir de hastalıklarla da çok şey yapmışlar.
Şimdiki nesil ise tamamen teknoloji. Şimdi her şeyi mesela beyinlerindeki sinapsisler o sosyal medyadaki, internetteki her şeyi çok çabuk algılıyor.
Evet evet.
Onun için her şey çok dijital olacak. Bizim görevimiz o dijitalliğe işte ayak uydurabilmek. Hani o köprü pozisyonumuzu korumak. Firmaların da şeyi hani ona da ben önem veriyorum. Bazen diyorum ki ya ben sadece üretmek istiyorum. Hani ben sadece müşterilerime satmak istiyorum. Hayır. Yeni müşteriler için şeyi de bulmak zorundayım. Dijital olanaklar bulmak zorundayım. Bir de mesela Xquisite'in 3 farklı müşteri alanı var. Bir tanesi Şık şeyi sever mesela Hugo Boss tarzı kadınlar.
Anladım. Gösterişi yok ama şık.
Evet, şık, sade şık. Diğer üçüncüsünü söyleyeyim. O hani sadece doğayı düşünen. Ortadaki ise her ikisi.
Hı.
Yani aslında biraz benim gibi. Hani şık olsun. Şık olunca da hani biraz da sürdürülebilir, hani organik tarafı olsun gibi. Her birinin, üçünün dili çok farklı.
Evet.
Satışta o her üçünün dilini kullanmam da lazım veya ayrı ayrı kullanmam lazım. Ve dijital, evet, ve dijital olarak da bunu kullanmam lazım.
Ortak, evet.
Bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Umarım başarabiliyoruzdur.
Ay çok mutlu oldum.
<laughs>
Ben diyorum ya bazı markalar var kozmetikte, mesela ben Siren markasını anlatırken ya da Agartha'yı anlatırken ya da Otacı'yı anlatırken.
Hı hı.
Diyorum ki, babamın markası. Bu da birkaç kişi sonra baba yok diyorum yani ben Türk'üm ya hani bunlar da Türk malı ya, bir de çok hani Türk malı olması da yetmiyor.
Değil mi?
İyi, duyarlı, temiz, bilim, teknoloji içeren.
Yani evet.
Onun için babamın markası <laughs> diyorum. Didem'in yaptığı işte İsviçre'de bir Türk markası, babamın markası.
Çok güzel. Canım sağ ol.
Vallahi çok isterim, çok başarılı ol. Yeni ilhamlar gelsin, dünyanın kirlenmemesine katkıda bulunduğun için kendini iyi hisset. Belki de geleceğin birkaç hani gencine şey ol. Lider ol işte. Bak, bir tane kadın vardı Didem diye. Yani adı Türk, soyadı İsviçreli.
Ne güzel. Ya.
O kadının yaptığı gibi <laughs> yapmak istiyorum desinler.
<laughs> Canım çok teşekkür ederim.
Öyle. Çok mutlu oldum vallahi.
İyi niyetlerin için. Çok sağ ol.
Hem bu anı olarak kalsın istedim.
O mutluluk.
Hem sizlere birkaç sohbet yemek yaparken böyle açıp dinliyorsunuz ya. İki hanımın sohbeti olsun, kulağınız sevgiyle de olsun diye.
Aynen, çok spontane, hiç yani planlamadık.
Tabii tabii giydim. Ütüsü bile yok elbisemin yani.
<laughs> Aynen.
Giydim hadi dedim bir tane video çekelim beraber.
Çok güzel oldu.
Yolun açık olsun, ömrün şen olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Canım benim.
O mutluluk bana ait. Ne güzel. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.